Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Salih. Bugün sizlerle birlikte Wild West Gold oynayacağız. Ee, altı bin iki yüz lira gibi bir kasamız var. Bakalım iki katı yapabileceğiz mi ya da ona yakın karlarla buradan çıkabileceğiz mi? Güzel bir kar elde edersek arkadaşlar bir de size etkinlik sözü veriyorum. Şöyle bir bin iki yüz bin altı yüz lirayla başlamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup beğenir, beğener, beğenirseniz ve yorum yaparsanız, bildirimleri açarsanız bu dropları, çarpanları, etkinlikleri kaçırmamış olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Kendime de bol şans diliyorum. Bakalım ilk turdan Wild bizi nasıl karşılayacak. Güzel bir yıldız indirip Wild de indirdi. Devamı da gelir mi? Devamı da gelir mi arkadaşlar? Ver yıldızımızdan bari. Yıldız ver bari. Sıkıntı yok. Güzel. Devamı gelsin. Boş geçmeyelim ama. Boş geçmeyelim. Hadi oğlum. Güzel bir yıldız daha indi. Gelsin devamı da. Gelsin devamı da. Gelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Güzel. dört free spinimizi aldık arkadaşlar. Bakalım uzatmalarda nasıl karşılayacak oyun bizi. Hadi bakalım. Boş geçtin. İki tur boş geçtin. Üçüncüleri doldur. Doldur abi şuraları. Doldur şuraları. At. At kardeş. Öbür oyunu at o Wild'ı. Bak yukarıda bıraktı bir de. Hadi oğlum boş geçme artık. Boş geçme artık. Çok güzel bir Wild daha indi. Ver bir uzatma daha. Dur lan orada. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bu droplar, bu çarpanlar kaçmaz arkadaşlar. Güzel. Güzel. Çok tatlı. Çok tatlı. dört yüz altmış liramızı koyduk cebimize. Arkadaşlar oynadığım sitenin linkini paylaşacağım videomun altında. Kaçırmayın. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. Buradan da yedi yüz kırk sekiz liramızı koyduk cebimize. Gelsin devamı da. Çok güzel. Çok güzel. Hadi oğlum. Tatlı bir wild daha. Buradan da yedi yüz seksen liramızı koyduk arkadaşlar. Güzel. Bugün droplar, çarpanlar açık gibi arkadaşlar. yedi yüz yirmi liramızı da koyduk cebimize. Şöyle bir arttırarak devam edelim. iki bin lirayla devam edelim. Hadi bakalım Wild. Patlatalım bir etkinlik. Hadi oğlum. Çok güzelsin. Ver bir de uzatma lan. Boş geçmeyelim turları. Ver, şöyle bir müdahale ettim.
Güzel bir wild daha indi. Çok tatlısın oğlum sen. Çok tatlısın oğlum. dört yüz doksan liramızı da aldık cebimize. Ver bir uzatma toplayalım buraları. Ver bir uzatma toplayalım buraları. dokuz yüz otuz altı liramızı da aldık cebimize. Ver bir uzatma oğlum. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Şuraya bir wild çok yakışır. Ver uzatmamızı. Ver uzatmamızı lan. Buradan da bin beş yüz liramızı koyduk cebimize. bin iki yüz lirayla devam edelim arkadaşlar. Haydi oğlum coştur bizi burada. Boş geçme bizi. Boş geçme bizi. Yıldızımızı indirdin. Bir yıldız daha. Wild'ı durdur orada. Adamsın. Yıldız da indir bize. Bir wild daha geldi. Çok güzelsin. Akıt. Akıt gelsin. Güzel. Bağlayalım buraları. Bir yıldız indirdin. Ver kanka rozetimizi. Ver toplayalım uzatmalarda buraları. Bağlayalım şuraları hadi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yanlışlıkla bir müdahale ettim. Hadi oğlum son turda ver uzatmamızı. Ver uzatmamızı toplayalım buralara. Ver uzatmamızı, geçme. Geçme oğlum. Bak Wild'ı da yukarıda bıraktın. Ver uzatmamızı. Ver uzatmamızı. Ver uzatmamızı artık be. Arkadaşlar buradan da üç yüz liramızı koyduk cebimize. O zaman bir etkinliği patlatıyorum arkadaşlar. Sweet Bonanza'da otuz kişiye yirmi free spin veriyoruz arkadaşlar. Kaçırmayın bunları. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenileri yağdırırsanız, yorumları yağdırırsanız, bildirimleri açarsanız bunları kaçırmazsınız arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.